İyi ki emekli olmuşsun damat. Bu kadar ödev verilir mi ya özel ders öğrencisine?
Bak bakalım bir tane yanlış var mı? Zehir gibi zehir. Sana benzer ha biraz. Tutturdu bir babacım. Baba değil oğlum hoca. Dinletemiyorum.
Damat sana bir şey diyeceğim.
Aferin bak bunu bile çözmüş. Sen söyle dinliyorum.
Ben babamla barıştım. Zeki'ye yardım etmiş hep. Sonra benim için neler yapmış. Sabıka kaydımı sildirmiş toptan. Dün İrfan yakaladı. Tek laf konuşmadı. Biliyorsun onu. Onların başına yıkar orayı. Ama hiçbir şey yapmadı. Onun sayesinde İrfan'ın gözünde temize çıktım. Olamaz mı damat? Babam değişmiş olamaz mı?
Değişti ha.
Ne bileyim, belki her şeye baştan başlarız. Gerçi bunca yıl aldıklarını geri veremez ama.
Tabii veremez. Ne senden aldıklarını verebilir ne benden. Sen belki unutursun Ecevit. Ama ben unutmam. Unutmam. Halidem. Hani vermezlerdi kuyu dibinden olmayana kız? Bak aldım işte. Ne o, korktun mu yoksa deminki seslerden? Canım karım.
Hocam.
Dokunma bana! Elimden geleni yapıyorum senin için. Allah var yukarıda neler yapıyorum. Ama sen aldın şimdi onun Naim'i arkana. Yanında da zaten onun küçük kopyası olmaya can atıyor Bilal. Kendim için değil Ecevit. Ben de ben kalmadı artık, bitti. Senin için korkuyorum. Yolun yol değil evlat. Bu gidişle kirleteceksin ellerini. Temiz kalmayacak ellerin. Görüyorum. Senin de kirlenecek ellerin. Duydun mu beni Ecevit? Kirlenecek.